Özofagus kanseri halk arasında yemek borusu kanseri olarak bilinir. Hastalar genelde disfaji yani yutma güçlüğü ve göğüste ağrı şikayetiyle tarafımıza başvururlar. Bu hastalara ilk olarak endoskopi yöntemiyle yemek borusundaki kitleden biyopsi alınır. Daha sonra hastalara tomografi çekilir ve hastanın evresi tespit edilir. Bu hastalar onkoloji konseyimizde radyoloji doktoru, onkoloji doktoru, genel cerrahi doktoru ve radyasyon onkoloji doktoru tarafından değerlendirilir. Eğer tümör lenf nodlarına yayılmamış ve erken evre bir tümörse biz bu hastaları genelde cerrahiye veriyoruz ve ameliyat ediyoruz. Eğer bu tümörler lenf nodlarına yayılmışlarsa veya derine yayılmışlarsa dokularda öncelikle radyoterapi ve kemoterapi ile tedavi edip tedavi yanıta göre tekrar onkoloji konseyimizde değerlendiriyoruz. Özofagus kanseri cerrahisi ameliyatlarımız burada laparoskopik yöntemle ve robotik yöntemle yapılmaktadır. Daha önceleri bunu açık cerrahi yöntemle yapıldığı zaman hastalar göğüs boşluğu açılıyor büyük bir insizyonla ve hastalar ağrıdan dolayı nefes almakta zorluk çekiyorlardı. Minimal invazif cerrahi yöntemlerin girmesiyle, yani robotun girmesi, laparoskopik aletlerin girmesiyle artık bu bölgede toraks boşluğundaki işlemlerimiz daha az ağrılı işlemler olduğu için hastalar yoğun bakım sürecine girmeden ameliyat sonrası servislerimiz alınmaktadır. Hastalarımız servis süreçleri sonunda iyileştikten sonra evlerine taburcu edilmekte. Patoloji sonuçlarına göre onkoloji konseyimize çıkartıp tedavisinin akıllı ilaç veya kemoterapi ile devam edip etmeyeceğine karar verilmekte. Kliniğimizde özofagus cerrahisi multidisipliner cerrahi ekip tarafından düzenli olarak yapılmaktadır.